Patek mi? Tamam, Patek'e de bir bakalım. Patek demiş. Patek'e bir bakalım hemen. Patek diyor. Evet. Hemen bakalım. Uçacak kaçacak diyenleri izliyorsunuz. Onlar da sizi zarara sokuyor. Ben biliyorum sizi. Uçacak kaçacak bilmem ne diyenleri takip ediyorsunuz. Çünkü çok hoşunuza gidiyor. Birisi bir hisse uçacak dediği zaman böyle zannediyorsunuz ki o hisse gerçekten uçacak, garantisi var. Gidiyorsunuz izliyorsunuz. Adam dikkat çekmek için yapıyor bunu. Zaten o uçacak kaçacak diyenlerin çoğu insanları zarara uğratan kişiler yani. Dikkatli olun. PATEK hissesi yani ne derler ona? Ununu elemiş, eleğini asmış bir hisse. Ne işin var bu hissede? Bu hisse daha düşebilir de yani. Ya tehlikeli bu. Bu saatten sonra bu hisse düşebilir. Bu tepki falan yaparsa zararını çıkart yani. Çık. Çık, daha ucuz hisseler var. Onlara gir. Takip et kazana katıl istersen. Bizimle birlikte işlem yap. Bu hisseden sen bir şey bekleme yani. Bu hisse tepki yapar. Belki zararını çıkartırsın. Yani çok büyük ciddi kazançlar içine ne girmeyin arkadaşlar bu tip hisselerde. Bu tip hisseler daha çok riskli, çok kaybettirebilir. Yani bir şey alacaksan önce bir riskine bakarsın. Ya mesela %20 kazanacaksan, %80 zarar edeceksen o hisseye girilmez. Ama şudur, %20 kaybettirecektir, %80 kazandıracaktır. Tamam, öyle hisseye gir. Niye? Riski az, karı yüksek. Ama bunun karı az, riski yüksek arkadaşlar. Yani kumar. Tamamen kumar. Kumarın da ötesine bile bile lades. Bile bile lades yapıyorsunuz. %50 olsa kumar diyeceğim. Bu %50'den de fazla bunun. Yani kumar da değil bu. Bile bile lades demek. Evet. Ben bu hisseden sadece tepki yapabilir diyebilirim. Onun dışında düşüşü devam edebilir. Çünkü bunun aşağılarda daha düşebileceği yerleri var. Haberin olsun. Yani yükselirse de spekülasyon yapılabilir. O da bilemiyorsun ki şimdi yapılır mı yapılmaz mı, yaparlar mı, biraz fazla yükseltebilirler belki. Evet, hissenin düşüş trendine girdiğinden bahsedebiliriz. Otobüsün yönü aşağı ayrancı, sadece tepki yükselişi yapabilir. Üstte bir direnci var, orayı görecek. Orada zararın çıkar. Yani o da %20 falan gözüküyor. Yani %20 orayı kıramazsa bir yere gidemez. Yani yukarıda %20 belki endeks iyi olursa endeksten dolayı biraz fazla yapabilir. Onun dışında bu hissenin hala düşüş trendinde ve düşebileceği yeri var yani. Bir şey diyemem ben şimdi bu hisseye. Bu hisseye ben sadece şunu söyleyebilirim. Bir %20, %30 tepki yapacak. Yani orada istersen malını azalt. Daha ucuz hisselere geç. Düşebileceği yeri var mı? Var yani, istese bu hisse endeks kötü olsun. Yeter yani. Sadece endeksin kötü olması yeterli bu hisse için. Kaybettirmek için can atan bir hisse bu bence. Şu anda performansı iyi. Hala %50 desteği var aşağıda. Daha bile fazla kaybettirebilir endeks farkı olursa. Yani bu hisseyi ben yeni alıcılara tavsiye etmem. Önceden alanlar hani zararını kurtarsın diye şey yapıyorum, yani yardımcı olmaya çalışıyorum. Yukarıda %20 Bilemedin. Bir orada endeks farkı olursa yani 150'den sonra dikkat edin ama 160'da yapabilir. 150'den sonra dikkat edin ama 160'da yapabilir diyor. Aşağıda da hala %50 mevcut seviyesinden %50 kaybettirebileceği seviyesi var. Onun da bilgisini vermiş olalım. 100 lirası destek. Orada bir daha tepki yapabilir belki. Bir daha tepki yapabilir. Ama kaybettireceği yer 50 liralara kadar dayanıyor arkadaşlar bu hissenin. Haberiniz olsun. Yani böyle bir hisse alıyorsanız teminatınız olacak 50 liraya. Buradan mal alıyorsanız 50 liraya da teminatınız olsun. Şimdi bu hissenin yukarıda 150'si var. Hani endeks iyi oldu. 160. Daha fazla yapabilir mi? Arkadaşlar endeksle ilgili. Yani endeks farkı olabilir. Yani hissenin yükseliş yapabileceği yeri yok. Ama endeksten dolayı belki fazla yaparsa yapar. O da kumardır yani. Kumar. 150-160 görünüyor şu anki endekse göre. Şu anki endekse göre yapabileceği yerler buralar. Yani maliyetini 150'nin altına çek bence. Fazla yaparsa kar edersin. Onun dışında aşağıda arkadaşlar hala düşebileceği yeri var. 100 lirası destek. Bir anda düşmez. Zamanla düşer. Ama 50 liraya kadar, 50-60 liraya kadar teminatı var bu hissenin. Haberiniz olsun. Evet. Durum bu. Ha, endeks çok güllük gülistanlık olur. 150-160 belki biraz da üstünü görebilir. Bir şey diyemeyeceğim. Yani aşağının önlemini alın bu hissede. Peki alalım başka bir